Gel oğlum. Nerede şişe?
Enes şişe şurada, geçsene şişeyi. Enes şişe şurada bak.
Nerede?
At nasıl olmuş lan?
Dur dursun biraz güneş alsın zavallı.
Ama çok çamur kayar oradan. Lan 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 lan.
Gel, gel oğlum gel. Kaplan gel.
Dağdan değil, dağdan değil.
Aha buraya geliyor abi. Ortalık karışacak buraya. Buraya geliyor tutun. Direkt atların yanına geliyor.
Tamam. Değil mi? Ortalığı karıştırdı.
Oo, gelişe bak.
Lan! Hey! Gel, gel oğlum gel. Neyse bunu nasıl kaçırdınız ben anlamıyorum ya.
Üstüme çıkacak o.
Enes buraya kanka.
Evet, kim binecek buna? <laughs> Muhammed kim binecek buna?
Gel buraya gel. Eğitim yaptı. Gel oğlum gel. Yürü lan. Yürü. Kaplan. Gel. Gel. Gel babam gel. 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 Kaplan.
Yakalayın.
Buradan gel.
Abi benim işini yaptın Enes abi.
Oraya girsin. Buradan girelim, oradan girelim.
Sallasana onu bir. Bu takmıyor kanka. Bu hiç takmıyor.
Yatar şimdi yatar. Nasıl bu da falan.
Evet.
Hadi gir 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 gir.
Nasıl yakalayacaklar bunu şimdi? Önemli olan o da. Yakalattırmaz o kendini ya. Baba gelişe bak, gelişe mermi gibi geliyor. Tamam.
Alır götürür valla.
Artık atlarla uğraşmıyorum ha.
<laughs> Seyircilerimiz hazır bekliyorsun. <laughs> Seyirciler tamam ha geliyor.
Şşş, yavaş lan, ayağına vuracaksın lan.
Maşallah diyeyim buradaki arkadaşlar.
Gel yakalayalım seni gel. Bir atı yaklaştır bak ata nasıl gelecek şimdi. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Al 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 oğlum al. Gel gel. Al oğlum al al al. Gel gel gel. Al oğlum al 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 al.
Hadi Tanju abi. Sen de abi.
Gel gel. Oh!
Aman abi.
<laughs> Aa, elim acıdı ya.
Onu bir yılan çağırayım da bekle.
Gel oğlum gel.
Sen atınca geliyor kesin.
Gel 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 oğlum gel gel. Bak şimdi dur gelecek gene.
He?
Gel oğlum gel gel gel.
Onu görürse hiç gelmez.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel gel. Elimi acıttı ya. O gene gelir bak dur bekle gelecek o gene. Gel. Hemen.
Tamam şuraya geç, önüne geç bak.
Oho. Şşt. Gel gel gel. Gel gel gel.
Tamam tamam.
Gel gel.
Yatacak.
Evet. Yakalamaya çalışıyorlar ama aman tanrım. Lan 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 lan. Şşt, o.
Oh! Şşş, dur. Lan. Bizi parçalayacak bu da ya. Bu da beni parçalayacak ha.
Evet. Bu da kızdı şu an.
Şşş, tamam, sakin. Sakin.
<laughs>
Sakin. Gel sakin.
Onu görüyor ya, o da şey yap.
Bu felaket zaten durmuyor.
Evet. Gel gel gel. Şşş, gel oğlum gel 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 gel. Şşş, şşş, al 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 oğlum al. Al oğlum al al. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun abi?
Şşş, gel oğlum gel gel gel. Şşş, şşş. Al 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 al.
Enis kokuyu salayım mı yanına?
Sal abi ne yapıyor?
Al al al.
Salayım da bir kalksın.
Hı, evet yakaladı. Yularını hemen şeye tak. Evet. Evet.
Şurada öbür taraftan çıkın.
Resul gel al Resul.
Gel buradan al istiyorsan ya. Çamura girme, çamur.
Resul gel al.
Buradan çıkarsın ya, çamura girme, oraya çamura girersin. Getir buradan. Ya kaçak yakalandı. Getirin. Evet şimdi bunun yanından geçince bak şimdi.
Dur oğlum.
Uzaktan geçir. Uzaktan. Uzaktan.
Oğlum onu da tepeler lan.
<laughs>
Aferin, aferin oğluma.
İyi.
Sakin ol oğlum.
Aferin oğluma. Sakin, sakin bak babacık, sakin. Heh, güzel.
Tut sen Fuat, ben tutayım.
Bak. Evet al. Ödülünü.
Tepeliyordu biraz önce ha. Vallahi hiç şöyle kalkmamıştı.
Oğlum.
Babacık.
Bir tane de. Öbürüne verelim şimdi. Ya havucu nasıl? Bir anda yutuyor oğlum. Parçala parçala ya. Hı. Hiç affetmedi.
Al sen şunu yıka. Kanka bir at altına.
Koyun oğlum.
Evet.
Ne orada?
Atın şuraya.
Nasıl? İyi yakalayabildin mi?
Yakaladım.
<laughs> Yakala. Şu havucu da vereyim. Baksana bu kalınmış. Bakın yiyebilecek mi bunu?
Çift atlarını yakaladın mı?
Ne? Yok onları yakalayamam. Bak şimdi. <laughs> Bu biraz büyük gibi kanka da yiyebilecek mi bu? Ne diyorsun?
O yutar hepsini ya.
Bak şimdi.
Onun affı yok yani.
Öğüteyim.
Onun öyle bir affı yok ya.
Kırdı bunu, yok. Yiyemedi hepsini. Bir daha ver bakalım. Direkt ver bak. Yo büyük ya.
Ha, büyük geliyor.
<laughs> Büyük geldi ama yok, götürdü bunu.
Az kaldı. Ha.
Ufaltıyor ağzında baksana. Fena ya bu. Görüyor musun nasıl? Suyunu çekmek lazım ondan.